Evet, babayla geldik. Birazdan kovanları açacağız. Görüyorsunuz. Hafif rüzgar var gibi. Nereden geliyor? Lodos galiba. Arılarımız böyle. Bayağı bir aktif. Kıyafetimizi giydik. Eldivenleri giymeyeceğim şimdilik. Ellerden sokulabiliriz. Şimdi körümüzü hazırlayacağız. Arı şimdi çok aktif bir zamanda açtığımız için belirli saatlerde daha saldırgan oluyor. Özellikle bu saat saatte şu an öğlen saat iki iki buçuk gibi. Ha, bu arada herkese hayırlı Ramazanlar dileyim. Bugün Ramazan'ın ikinci günü. Hem geldik kovana hem arılarımıza bakmaya. Böyle güzel vakit geçiyor. Ben de size videoya yapayım dedim. Kovan açımı ile ilgili. Babayı ben ana arı çıkarmaya etmeye çalışıyorum. Şimdi körüğümüzü yakacağız. Bir tane fenni kovana aktardığımız videosu da olan bir tane videoda göstermiştik. Nasıl açılıyor? Bu işlerin ustası baba. Ben çırağıyım. Ama hazırlanmış bile. Ben daha maskemi çekmedim. Gölgemden görüyorsunuz. Şimdi bunu açayım. Ustam kızmadan körüğümüzü yakalım. Otlarımızı koyalım. Şöyle bir yandan çekim. Bir elimle çekim yapıyorum. Bir yandan da körüğü yakmaya uğraşıyorum. Otlar yeter herhalde buna. Babayla arıcılık yapmayı öğreniyorum. Çakmağım nerede? Çakmağımı bulayım.
Yakarken bunun içine koy, bu, bu, bu kuvveti yak, yaktırıyor. Heh.
Dur. Öyle.
Benim çakmak pek rüzgarlık çakmak değil.
Yo, yapmaz.
Evet. Maskemi kapatayım mı?
Vallahi
<laughs> Geçenki gibi yüzümden gözümden soksunlar. Geçen bir ara maskesiz açtık. Evet, körükleyelim.
içinde şey yok değil mi?
Kozalak da atmadım. Biraz tutulsun dedim. Kozalak atacağım.
Yok. He.
Benim ustalık diplomamı vereceğim mi bu sene? Dumancı ben miyim?
Bu burada kalsın.
Evet, artık maskemi çekeyim. Fermuarım nerede? Yine maskemin içine. Evet, şu an maskemi de çekiyorum. Birazdan görürsünüz zaten. Bir tane getirdiğimiz e, kara kovandan fenni kovan aldığımız arılar var burada. Tamam, hızlıca açtı. Duman değil mi?
Ama önce burayı, önce burayı. İçeri içeri.
Yeter mi?
Üstten de ver.
Anası var mı acaba? Kovan. Evet. Kovanı açtık. Aa, bu ne içindeki? Şurada aşağıda bu. Arılar çalışıyor üstünde. Evet, peteli kabul etmiş.
Yok daha. Yapmış. Heh. Ee, dur. Hayır, üstten ver. Altta alttan ver de yani bana engel olmasın.
Duman. <laughs> Şöyle yapayım da.
Ya ne kadar hafif biliyorsun, bomboş. Buraya buraya içeriye içeriye içeriye. Heh, tamam.
Şeyi görebildin mi o? Anasını gördüm. Bak bir tanesi polen getirmiş şurada.
Yok ya. Onlar şey, bunlar değil de.
Ayağında.
Şimdi düzene sokalım dur.
Rüzgar da dumanı engelliyor.
Şimdi sen engel oluyorsun bu tarafa gel. Yok da karşıya geç.
Karşıya geçeyim ya. Yumurta var mıydı bana? Çıtaya baktın mı? Aa, şu gözler bayağı doldurmuş ha. Bunlar polen gözü herhalde değil mi bu?
He.
Bunlar da arayı biraz sakinleştirelim. Görüyorsunuz sağımız solumuz arı dolu.
Şimdi şey yapamayız.
Ondan da bir sızı hissettim ama
Ne yaptı onu ya? Şey yapacağım ya. Oralara hiç değme.
içinde bayağı bir şey var o.
Ay olmadı.
Şey mi dökeceğim, silkeleyeceğim mi kovanı?
He ya.
Ee, içindeyse şey.
İşte.
Ana. <laughs> Ana var mı içinde?
Allah böyle kalsın artık. Sonraya. Sonraya.
Kalsın kalsın ben de. Şeye baktın mı o anaya bakıyor musun?
Anaya bakamıyorum ki. Görebilirsem.
Şurada çok yumak olmuş da var. Şurada olabilir mi?
He?
Ananın etrafını sarıyorlar ya. Şu topun içinde olabilir mi? Genelde şey oluyor ya. Anayı sarıyorlar ya etrafını. Sanki anası var gibi bunun ha.
Onun arası var olmaya var da.
En... Aman dikkat et de.
Yani görmem lazım diye ama şimdi curcunaya girdik.
<laughs> Aynen. Anaya bakalım derken de.
Bayağı da çoğalmış.
Evet. Demek ki şey. Bunun anası var gibi. Aa, şu mu bu?
Hani?
Şu. Yok değil mi bu?
Yok. İnce uzun.
Aha. Biraz silkeleyip al, al diyeceğim ama içinde şey var herhalde. <clears throat> Artık biraz duman verelim. Ne yapıyorsun burada? Kanadı düşmüş oraya. Biraz seni dumanlayayım baba. Rahat.
Dumanla, dumanla, dumanla. Bol bol dumanla.
<laughs> Evet. Havayı dumanlıyorum.
Şeyi ver bana ya.
Neyi vereyim? Yanımda. Çekici mi arıyorsun?
Keski, keski. Şey, senin şeyin onun içinde şey, senin verdiğin şey yok mu? Keski. Şey ya.
Ne?
Maket bıçağı. Onun arkasında, onun içinde.
Ha. E bunda market bıçağı yok ki bu. Bir yere mi düştü acaba? Koydun mu içine? Bak bunda market bıçağı yok. Yan keski var.
Evet, yok.
Bıçağına koymuşsun, market bıçağına koymuşsun.
Yok, yok, evet, yok. Şey de var.
Dumanı verelim bu arılar bizi. Kızmayayım ya. Bakıp çıkacağız. Bir arkadaşa bakıp çıkacağız. Kızgın araba kulağımın dibine diziliyor bana. Tamam tamam kızma. Şu an sesi geliyor mu size? Ben biraz dumanlıyım da rahatla bak. <laughs> Dumancı ben. Pis dumanları. Dumanı verince arı sakinleşiyor. Ama iyi yani kovan. Ben beğendim bu şeyini. Sanki bu analı bir kovan gibi.
Bayağı, bayağı, bayağı şey ya. Çoğaltmış, çoğaltmış. Şeyi de canlı canlı.
Gece getirdiğimiz için çok kovanı çalmadık. Evet. Hoş. Çabuk toparlayacak gibi.
Başka bunlar
Şeye baktım ama yumurtlama var mı? Çıtalarda.
yumurtlama çok ya.
Var mı? İyi.
Ha şey öyle bakamadım. Öyle bakamadım.
Ama sanki geçen aldığımızdan daha canlanmışlar gibi geldi bana.
Ya, ya tabii şerbet içiyorlar da.
Birazdan kovanı kapatınca sakinleşecekler. Dönmeye başlayacaklar.
Çıtayı ölsünler diye. Çıtayı şu an kesti. Şu an tabii arılar bayağı bir kızıyor. Tamam tamam sakin. Kesin dinlerler. Bir de o var. Tamam tamam birazdan kapatacağız, çıkacağız. Evet, rüzgar da var. Videomuz on iki dakikaya ulaştı.